Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size daha önceki videomda e, anlatmıştım. Hızlı şarjla ilgili bir e, video hazırladım yine. Bu elimde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin e, hızlı turbo şarjı orijinal e, Mi dokuz T için uygun e, ve birçok model için otuz üç wattlık bir şarj aleti. Kablosu da e, şarj aleti de orijinal. Şimdi ben e, A yüz bir'den araç için Piranha'nın on sekiz wattlık üç amper bir şarj aletini aldım. Şu şekilde göstereyim. Üstünde bir tane Type-C girişi, bir de U S B girişi var. Bu on sekiz watt, e, şarj özelliği var yazıyor. Bir de bir buçuk metrelik üç amperlik, e, kablo aldım. Bildiğiniz üzere bu kablo hızlı, hızlı şarj, e, üç ampere uygun değilse, e, şarj etmiyor. Daha doğrusu hızlı şarj etmiyor. Hatta bunu deneyeceğiz birazdan. E, kablo uygun olmazsa hızlı şarj aleti şarj ediyor mu onu bir görelim. Şimdi önce şu orijinal şarjını bir takalım. Şu şekilde taktığınız zaman ekranda, e, Mi Turbo Şarj yazıyor. Şu an turbo şarjı yapıyor. Hızlı şarj değil, turbo şarj. Şimdi
Şimdi
buna normal kablo takalım.
buna bir kablo takalım.
Normal kablo taktığınızda şu orijinal şarj aletine şöyle göstereyim. Normal kablo taktığınızda sadece hızlı şarj yazıyor. Bakın burada hızlı şarj yazıyor. Bunu çıkaralım.
Bunu da kalayım.
A yüz bir'den almış olduğumuz kabloyu takalım. üç ampere uygunsa, eğer üç ampere uygunsa turbo şarj yazması lazım. Bakın bu, e, üç ampere uygun değil. E, turbo şarj yazmadı. Normalde burada turbo şarj yazması lazımdı. Şimdi normal powerbank'ten normal şarj yapalım. Normal şarjda hiç, hiçbir şey yazmaması lazım.
Şu an evet, normal şarjda powerbank ile şarj ettiğimizde hiçbir şey yazmıyor. Yani A yüz birden almış olduğumuz şu kablonun turbo şarj için uygun olmadığını öğrendik. Hatta yüksek hızlı yazıyor ama yüksek hızlı dediği turbo şarj ona uygun değil. Ee, şimdi aracımıza takalım şunu. Ee, orijinal kablomuzu da götürüp bir deneyelim bakalım. Ee, turbo şarj yapıyor mu bu Piranha'nın şarj aleti araç için. Bir de kendi kablosuyla deneyelim. Ama yetmese fiyat uygun olduğu için hızlı şarj yapması için bile bize yeterli.
İşler yapmasın.
Şimdi gidelim aracımıza takıp bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şimdi şarjımızı takalım. Çalıştı şu anda, ışığı yandı. Şimdi ilk önce e, orijinal şarj kablosuyla şarj edelim. Ben bu orijinal e, şarj aleti otuz üç watt şarj aleti ve e, şarj kablosunu Mi Türkiye'nin sitesinden aldım. Bile bile oradan aldım ki sahte gelmesin diye. Çünkü piyasada çok fazla sahtesi var. Şimdi Piranha'nın şarj, araç şarj aletine, hızlı şarj aletine takalım. Şöyle. Bir saniye. Şimdi Piranha'nın araç şarj aletini orijinal kablosuyla bağladığımızda e, hızlı şarj yazıyor. Yani turbo şarj yapmıyor. Yani Piranha'nın şarj aleti e, turbo şarj için uygun değil. Şimdi orijinal e, pardon kendi şarj kablosunu takalım bakalım. Şimdi kendi şarj kablosunu taktığımızda da yine hızlı şarj yazıyor. Yani hızlı şarjla turbo şarj arasında yaklaşık bir yarım saatlik e, şarj süresi oynuyor. E, turbo şarjda e, elli ile altmış dakika arası, yani bir saatte falan tamamen e, doldurmuş oluyor. Ama hızlı şarjda bu bir buçuk saate kadar uzuyor bu süre. Eğer e, telefonunuzda Mi dokuz T'de e, hızlı şarj yazıyorsa e, şarj aletiniz orijinal değildir. Çünkü turbo şarj özelliği var bunun. Qualcomm e, bildiğiniz üzere. E, Turbo şarj yazması lazım. Ben bunu gümrükten almıştım bu telefonu. O yüzden içinde e, şarj aleti yoktu. Mi Türkiye'nin sitesinden otuz üç wattlık bir şarj aleti aldım. Ama bizim telefonumuz e, on sekiz wattı destekliyor. Qualcomm olduğu için e, otuz üç wattlık adaptörden on sekiz wattlık e, bir akım çekiyor. E, otuz üç wattı ne için aldım? Sonradan Mi on T'ye falan geçersem diye otuz üç wattı desteklediği için onda da bu şarj aletini kullanabilirim. Çünkü bazı kutulardan otuz üç wattlık çıkmıyor. yirmi yedi wattlık çıkıyor veya on sekiz wattlık şarj aleti çıkıyor. O yüzden böyle bir şarj aleti aldım. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.